Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir önceki videoda Hello, my name is Mehmet. İşte kendini tanıtma yeni bir seriye başlamıştık. Who is your friend? Senin arkadaşın kim demiştik. Ama bunların şunun cevabını mesela vermemiştik. Hemen altına ikinci bir videoyla cevap ekliyoruz. Who is your friend? Şimdi İngilizce'de normalde Türkçe'de üçüncü tekil şahıs için o kullanıyoruz. Kişi zamiri olarak. Üçüncü tekil şahıs kişi zamiri. Ama İngilizce'de o için he, she ve it şeklinde üç tane zamir var. Üçüncü tekil şahıs için. He erkekler için, she kadınlar için, bayanlar için, it de cansız nesneler ve hayvanlar için kullanılır. Hayvanların e, eğer cinsiyeti biliniyorsa he veya she şeklinde yine söylenebilir. He erkekler için, she bayanlar için, it de erkekler için. It de düzeltiyorum. Cansız nesneler ve e, hayvanlar için. Şimdi örneğimiz şu olsun. Buradan devam edelim. Who is your friend? Arkadaşın kim? Arkadaşın e, mesela he is, ikisine de verelim. She is. Sadece ismini söyleyerek tanıtım yapacağız. İsim olarak ne olsun? Oğuzhan olsun bu. Bu da Almila olsun. Kısaca ne dedik? He is Oğuzhan. O Oğuzhan. Burada da o Almila. İsmini söyledik. Tanıtmış olduk. Tanıtma dediğimiz kısaca budur aslında. Yani bütün detayları vermene gerek yok. Hemen tanıtma dediğin zaman sadece ismini söylemen yeterli. Ne? Erkekse he is, kadınsa bayansa she is şeklinde tanıtıyorsun. Who is your friend? Arkadaşın kim? He is Oğuzhan, she is Almila. Veya mesela işte e, arkadaş olarak hayvan besleyenler vardır. E, onlar da yine e, yine hayvan cinsiyetiyle hitap ederler ve hayvana da isim verirler. E, hayvana ne isim vermişse yine aynı şekilde cinsiyetine göre verdiği isimle beraber he is, she is diye e, ismini söyler, tanıtır. Bunda aslında garipsenecek belki bizde e, garipseyenler olabilir ama e, öyle bir garipsenecek durum yok. E, hayvan da normal evinde besliyor ve arkadaş olarak yaşıyorlar. E, cinsiyetine göre he is, she is şeklinde ismini söylüyor.
Bugünkü dersimizde şimdi bu videoda bu kadar. Eğer sorularınız varsa Instagram adresimiz burada. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.